Bugün sizlerle bir kutu açalım videosu yapacağız. Ama şu an eşyalarımı görüyor musunuz bilmiyorum. Şu an bir tanesini çıkaracağım. Yanımda bir tane büyük olanı çabuk bitsin diye. Böyle arkadaşlar. Kutusu bizi böyle bekliyor. İşte burada anlatıyor birazcık. Şimdi tepesinden bir şey denemek istiyorum. Ama böyle kutulu şeyler benim de sinirimi bozuyor. Belki başka böyle biliyorsunuzdur. Yani başka bir videomda size söyleyecek çok önemli bir şeyim olacak. Ama şimdi söylemeyeceğim. Tripodu bulunca belki söylerim. Şöyle. Çünkü illa tripodumu bulmam lazım. Veya şimdi de söyleyebilirim arkadaşlar. Ben size anlatıyorum ne olduğunu video çekerken. Şöyle makasla kesmiyorum arkadaşlar. Yanımda makas var ama kesmiyorum onunla. Ben bilmiyorum. Beni takip eden bir arkadaşım var arkadaşlar. O arkadaşıma teşekkürler dilerim. Kendi ismi Hayat ve benim okuldan da arkadaşım. Ama arkadaşlar şimdi konumuz o değil. Bana abone olmuş. <laughs> Arkadaşlar konumuz o değil. Arkadaşlar ben makasla yırtmıyorum da elimle yırtıyorum. Ayrıca makasla yırtılır mı? Bunun cevabını alabilir miyim? Ayrıca makas kesmiyor arkadaşlar. Makas kör. Kör olmuş makas. Şuradan kesmeye mi? Buradan yırtmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bakın. Yırtalım da çıksın ya. Sabırsızlanıyorum arkadaşlar. Yani. Arkadaşlar bakın şimdi şuradaki şu şeyleri makasla kesmemiz lazım. Onun için makasımı getirdim. Getirdim ben. Getiriyorum mu? Makasımla kesiyorum. Başka ne yapabilirim bilmiyorum. Arkadaşlar Barbie'nin saçı da buraya sabitti ama ben böyle fıt diye çıkardım. Arkadaşlar Barbie'nin terlikleri. Neyse bu arada bu taban burada durmuyor. Birazcık yaslayacağım. Ve size bunu anlatmak istiyorum. Bu da elime takıldı. İşte böyle bir tacı var. Buradan da böyle bir lastik var. Neyse tacını geri takalım. Ama şunu çıkarmamız mı lazım? Bilmiyorum. Neyse çıkaralım arkadaşlar. Bunu da keselim. Güzel.
Arkadaşlar kesilmiyor. Şimdi kestim. Şimdi takalım Barbie'mizin saçına tekrardan. Şimdi kafasını bize döndürelim. Arkadaşlar bence çok güzel oldu. Terlikleri çok hoşmuş. Terliklerini sonra kesmek istiyorum. Şuradaki şu lastiğimizi görüyorsunuz. Sandalyede bununla sabitlenmiş. İşte arkadaşlar sandalyemiz. Sandalyemiz böyle geri yöne oynatılabiliyor. Bununla çekeceğim bayağı bir video olacak. Şuradaki maskelerimizi görüyorsunuz ama onlar bağlı değil. Onları sonra alacağım. Şunu alayım şimdi. Arkadaşlar şuradan hemen şurada şuralarda varmış. Görmemiştim. Kim düşünebilir ki makas böyle bir makas olduğunu? Sana. Arkadaşlar hemen kestik. Şu an önemli bir işteyim <laughs> gibi oldu arkadaşlar. Kessek şu, yani videoyu kessek şunu kesip gelsek olmaz mı diye düşünüyorum ama ben sizin karşınızda her şeyi yapacağım arkadaşlar illa. Of, fena patladı yalnız. Uçtu bildiğiniz arkadaşlar. Yani eşyaları çıkardım, eşyaları şuraya koyuyorum. Bakın arkadaşlar şurada minik güzel bir, yani çok güzel dokusu bu havlunun. Ben çeşmemiz. Aynamız gerçekten gözüktürüyor. İşte de göstereyim. Bu arada arkadaşlar jelatin yok aynanın. Güzel bir ayna. Şimdi burasında altında küçük bir rafı var. Böyle lavabo da büyükmüş, güzel. Arkadaşlar. Bunu da buraya koyuyorum. Diğer bunları açmaya başlıyorum derken paketlerimizi unuttuk. Paketlerimiz birbirine bağlı bir bantla. Bunlar şeylerimizin paketi sanırım bunların. Bakalım. Şuradaydı. Böyle. Maskelerin paketi herhalde. Oradan gözüküyor sanırım arkadaşlar. Neyse.
Efsane arkadaşlar. Mor bir de benim sevdiğim renklerden biri. Mor rengine de aşığım. Size bu renklere aşık olduğumu söylemiştim. Ama artık öğrendiniz. Bakın paketlerim çok güzel. Üstünde Barbie bakım yapıyor böyle. Tam 4 adet var. Kaç maskemiz var? 4. Bunlar da böyle bir şekilde açılıyormuş ama ben nasıl açıldığını anlamadım. Bant takılmış şuraya. Arkadaşlar buraya koydum. Şunları şuraya Barbie'mizin dolabına koyalım. Şimdi sıra geldi arkadaşlar maskelere falanlara filanlara. Bir şeyle savaşıyorum sanki arkadaşlar. Hiç komiyim değil mi? Yani kopsana. Bununla iletişim kurmaya çalışıyorum. Üstündeki bu insan kalıbındaki şeyi alıyoruz. Bu da yüzüne oluyor mu arkadaşlar? <laughs> Oluyor bu da yüzüne. Diğer maskem nerede? He, bu içecek. Arkadaşlar şu maskelerin tatlılığına bakın. Böyle plastik hem de sim de. Ay. Nereye gitti? Arkadaşlar yere düştü şuraya. İşte bulduk. Çok güzel renkli maskelerim. Bir tane daha geliyor. Geldi. Gelsin. Evet. Koyu mavi ve koyu pembe. Arkadaşlar tam 4 adet maskemiz var. Şimdi bunları buraya koyalım. Köpeciğimiz gelsin. Vaf vaf. Köpecik de çok tatlı. Şöyle bu ne şeklinde bir şeymiş bakalım, ben unuttum. Pandalıymış. Bakalım Barbie'mizin gözüne oluyor mu? Çok güzel oluyor. Panda oluyor Barbie'miz. Bakın. Şöyle. Şimdi feel good. Bu da köpeciğimizin. Köpeciğimizinkini de deneyelim mi?
I feel good on Jimmy. Ay, bu da düştü. Arkadaşlar bugün her şeyimiz düşüyor. Bakın köpecik de uyuyor. <laughs> Arkadaşlar köpecik şimdi Barbie'mizin kucağına gitsin. Böyle küçük bir sabunumuz da var. Pıs pıs. Güzel sabununu bilmiyorum. Şimdi iki tane daha göz bandımız kaldı. Bakın çok tatlı göz bantları bunlar da. Şuraya koyalım. Şimdi çöpleri bir yere atalım. Şöyle. Yeni ürünümüze diyecektim arkadaşlar. Ürünümüze geçmeden önce hemen en küçük ürünümüzü alıyorum. Arkadaşlar bu bizim en küçük ürünümüz. Bu böyleydi. Jelatin, melatin yoktu. Bu bir anahtarlık. Ve bakın arkadaşlar ne çıkıyor anahtarlığımızın içinden. Başka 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 ne çıkıyor? Başka ne çıkıyor? Buradan böyle bir surat çıkıyor. Başka çıkmıyor arkadaşlar. Buradan bir tıkılma yeri var. Böyle tıkılabiliyor. Çıkmıyorlar arkadaşlar. Şuradaki çizgiye bağlılar. Böyle basınçla böyle olmasıyla alakalı. Ben bunu çok görüyordum ama bezelyesine. Ben de fıstıklısını buldum yani. Bezelye çok var da fıstık az var arkadaşlar. Candadan bulabilirsiniz bunların hepsini arkadaşlar. Hemen bunu da koyuyorum. Şöyle. Güzel. Rengi de güzel arkadaşlar. Alttan birazcık açılıyor. Ve anahtarı ister böyle açsın ister böyle. Bakın şuradan açılıyor. Çok fazla sert değil. İkinci ürünümüze geçelim. Böyle bir maske. Şunu yırtalım. Böyle darmadağın edelim. I feel good. Jimmy, hutch gear, hutch papa papa ears. You wanna know hutch gear. I feel good. Jimmy, hutch gear, hutch papa papa ears. You wanna know. Çöpleri atalım, atalım. Atalım çöpleri yere. Bu şekilde atıyoruz. Şuradan yırtıyoruz. Şunu çekip geliyor. Şöyle tatlı bir baykuş kızımızın maskesi. Burası yumuşacık. Arkadaşlar nasıl da yapmışlar. Bakın çok güzel. Ama oluyor mu diye deneyeceğim.
Arkadaşlar güzel oldu mu? Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı, zil tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bunları yaparsanız çok sevinirim. Bay bay.